Esselamu Aleyküm. Muhterem arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Değerli arkadaşlar, bugün yirmi beş Eylül Pazar günü. Ee, şu anda Körfez'deyiz. Körfez'den İstanbul'a doğru gidiyorum. T E M yetmiş altı bölgesindeyim. Oraya yetişmek üzereyim. O T E M yetmiş altıya. Ee, Sakarya tarafından geliyorum. Hatay'dan, en başta Hatay'dan geliyorum. Sakarya'da e, gece geceyi Sakarya'da geçirdik. Ondan sonra oradan beri geliyorum şu anda. T E M yetmiş altının e, yanındayım, yetişmek üzereyim. Servis alanı diye tabelası göründü. Bir kilometre varmış daha. Buradan e, İstanbul'a gidiyorum. Oradan Tekirdağ'a. Bugün geçebilirsek karşıya e, Tekirdağ'a gideceğim. Tekirdağ'dan dolum alıp geleceğim. Geri döneceğim buraya. Bakın sağda tabela Tütün Çiftlik Servis Alanı. beş yüz metre. Biz geliyoruz Tekirdağ'dan dolum alıp gelip bu e, T E M yetmiş altıda bekliyoruz. İşte nereye sevkiyat çıkarsa buradan oraya götürüp e, gazı boşaltıyoruz. Gaz diyoruz çünkü L N G taşıyoruz. Doğal gaz yani sıvılaştırılmış, sıvılaştırılmış doğal gaz. Bu sağdaki şu anda e, T E M yetmiş altının İstanbul istikameti. Biz dolum alıp geldikten sonra şu sol istikamette, yani Ankara istikametinde e, bekliyoruz. Ne zaman sevkiyat çıkarsa o zaman oradan dağılıyoruz Türkiye'nin geneline. Nereye sevkiyat çıkmışsa oraya. İş, iş nereye çıkarsa. Şimdi boş olarak e, Hatay'dan geliyorum.
Bir gün, bir iki gün izin kullandım toplamda. Araçta e, bakım vardı. Araç bakıma alındı. Ara, araç bakım yapılırken iki gün gittim ben. İşte e, çocuğun birini gördüm. Geri döndüm. Şu anda Tekirdağ'a doluma gidiyorum. Arkadaşlar e, İstanbul'a doğru şu anda yol, yolumuz. Giderken de hem size buraları göstereyim hem de bir şeyler anlatayım. Bunu izleyen arkadaşlar e, istifade etsin istiyorum. Çünkü insan e, bir şeyler yapması lazım. Yani öyle sadece yani dünyaya e, böyle boşu boşuna gelmiş değiliz. Biz bu dünyaya niçin geldik? E, bizi bu dünyaya getiren bizden ne istiyor? Bizi nereye götürecek? Dolayısıyla biz e, bunu bilmemiz lazım. Allahu Teala Zariyat suresinde elli altıncı ayette buyuruyor ki: وَمَا خَلَقْتَ الْاِنْسِ وَالْجِنِّ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım diye buyuruyor. Şimdi ibadet dediğimiz zaman ibadet nedir? İbadet e, dendiği zaman şu anda bir anket yapacak olsak ve bir kalabalık bir yerde sorsak ibadet nedir? Muhtemelen büyük oranda diyecekleri şu: namaz, oruç, işte hac, bunlar. Yani bunlar akla gelecek ilk şey. Halbuki ibadet sadece namaz, oruç, hac değil ki.
Ben e, özetleyeyim, özetleyeyim bunu. İbadet kısa ve net, yani özet olarak söylemek gerekirse hizmet etmek demektir. Hizmet etmek. Ee, Allah-u Teala yaratan bizi kendisine hizmet etmemizi etmemiz için yaratmış. Yani bizi yaratan bizi kendisine hizmet etmemiz için yaratmış. Ama biz bizi yaratanın bizi yaratanın e, bu isteğini neredeyse unutmuşuz. Yani ya da bilmiyoruz. Yani böyle bir durumdayız toplum olarak. Birileri bize unutturmuş asli vazifemizi, asli görevimizi birileri bize unutturmuş. Hala da unutturmaya çalışıyor. Nasıl unutturuyor arkadaşlar? Bizim bizim yönümüzü, bizim e, yolumuzu değiştirerek. Sor şu anda bu topluma, sor, yüzde doksanı Müslüman. doksan sekizi hatta. Yani eskiden, yani bu nüfus cüzdanları değişmeden önce nüfus cüzdanlarında İslam ibaresi var idi. Şu anda yok. Niye biliyor musunuz? Çünkü o yolumuzu değiştiren bizim ruhumuzu da değiştirmek istiyor da ondan. Bizim ruhumuz, ruhumuz Allah'tan geliyor arkadaşlar. Ruhumuz Allah'tan geliyor. Allah ve nefahtu min ruhi diyor insanoğlunu yaratırken kendi ruhundan yaratıyor bizi. Dolayısıyla biz Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz diyoruz ya. İşte Allahu Teala Allahu Teala bizim ruhumuzu kendi ruhundan üflemiş. Bizim özümüz, özümüz, ruhumuz. Ama birileri yolumuzu değiştirdiği, bizim benliğimizi değiştirdiği yetmiyormuş gibi ruhumuzu da değiştirmek istiyor. Buna uyanık olalım. İşte sorsak e, bu millete, Yani Müslüman mısınız değil misiniz? İşte dediğimiz gibi yüzde doksan sekiz idi Müslüman. Ee, işte şu anda yani nüfus cüzdanında, nüfus cüzdanındaki e, istatistiklere göre yüzde doksan sekizdi. Di diyorum çünkü şu anda nüfus cüzdanlarında İslam ibaresi yok. Amacı bizim dinimizi kaldırmak ortadan. Ruhumuzu değiştirmek. Bizi, bizi değiştirmek. Bizi İslam'ın dışına taşımak. O şeytani, şeytani bir e, yapı bizi İslam'dan koparmak istiyor. Ruhumuzu almak istiyor. Sakın buna buna e, kanmayalım, itibar etmeyelim. Biz aslımıza döndükçe, biz ruhumuza, ruhumuza kulak verdikçe, e, ruhumuza göre yaşadıkça gelişiriz. Bakın arkadaşlar, ruh ve beden, ruh ve beden birlikte olduğu zaman, birlikte olduğu zaman hareket var, bedende hareket var. Ama o ruh o bedenden ayrılınca ceset olur, ceset, ceset. Bizim cesedimizi zaten ele geçirmiş o şeytani düzen, ruhumuzu da bedenimizden ayırmak istiyor. Henüz daha ruhumuz bedenimizden ayrılmış değil. Ama ayırmak istiyor ki bizi tamamen tamamen öldürsün, tamamen yok etsin. Ee, biz bir şeyler yapmamız lazım. Allah bizi ibadet için yaratmış. Ve aslımızı, aslımızı unutmadan ibadetin ne olduğunu bilmemiz lazım. İbadet hizmet etmek demektir dedik. Fakat o şeytani akıl, o şeytani akıl bizi bizi kendisine hizmet ettiriyor. Farkında olmadan bizi bizlikten çıkarmış, bizi kendine hizmet ettiriyor ve e, biz bunun farkında bile değiliz.
Neden farkında değiliz arkadaşlar? Neden farkında değiliz? Çünkü biz Furkan denilen kitabı tanımıyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim'i, Kur'an-ı Kerim'in bir ismi Furkan'dır. Furkan denilen kitabı, kitabımızı tanımıyoruz. İsim olarak tanıyoruz. İsim olarak biliyoruz. İşte dedim ya, henüz daha daha ruhumuzu ruhumuzu bedenimizden daha çıkaramadılar. O şeytani düzen, şeytani akıl, akıl değil o. Şeytani yapı, şeytanın aklı. Bizi, ruhumuzu ve bedenimizi birbirinden ayırmak istiyor. Neden? Çünkü o ruh bizde, bizim bedenimizde olduğu müddetçe kendisine kendisine sorun çıkarıyoruz. Kendisine mukavemet gösteriyoruz. Kendisine direnç gösteriyoruz. İşte o direncimizi almak için, bizi uyuşturmak için, bizim ruhumuzu, bizim ceset, bizi ceset haline getirmek için bizim ruhumuzu bedenimizden çıkarmak istiyor. O yüzden kimliklerimizden de İslam ibaresini kaldırdı değerli arkadaşlar. Biz bir şeyler yapmamız lazım. Biz Allah'a ibadet etmemiz lazım. Yani hizmet etmemiz lazım. Eğer biz Allah'a ibadet edersek, hizmet edersek, Allah da bize yardım eder. Çünkü öyle diyor Allah. İn tansurullaha yansurkum. Eğer siz Allah'a hizmet ederseniz, Allah'a ibadet ederseniz, Allah da size yardım eder diyor. Allah'ın yardımını istemeyen var mı? Herkes Allah'ın yardımını ister. Ama Allah'ın yardımını istemeye hangi yüzle, hangi yüzümüz var? Onu, onu düşünüyor muyuz? Yüzümüz var mı Allah'ın yardımını istemeye? Çünkü Allah şart koşmuş. Allah şart koşmuş. Eğer siz yardım ederseniz Allah'ın dinine, Eğer hizmet ederseniz ben de size hizmet ederim. Ben de size yardım ederim diyor Allah. Yani ibadet hizmet etmek demektir arkadaşlar. İbadet hizmet etmek demektir. Ama ibadet yalnız namaz, oruç, zekat değil. Değil, değil. Zekat da, zekat çok önemli. Hepsi önemli de. Hepsi de ibadet de. Bunların dışında öyle ibadetler var ki, öyle ibadetler, bütün hayatımız ibadetle geçiyor zaten. Ama bu bunu bu ibadeti önemli olan neye yaptığımızdır. Bakın, bilerek söylüyorum. Bu ibadeti önemli olan neye yaptığımızdır. Neye? Neye ibadet ediyoruz? Ama sonuçta ediyoruz ibadet. Herkes bir şeye hizmet ediyor. Hizmet ediyor, hizmet yani ibadet ediyor. Önemli olan bu hizmeti kime yaptığıdır. Bakın, hizmet nasıl e, şeytan ve yardakçıları, şeytan ve avaneleri, şeytan bize bizi kendine nasıl hizmet ettiriyor? Bir örnek vererek e, anlatmak istiyorum. Diyelim ki biz beş vakit namazımızda, niyazımızda bir biz Müslümanız. Namaz kılıyoruz. Oruç tutuyoruz. Hacca gidiyoruz. Niye? Allah emretti de ondan. Allah emretti de ondan. Ee, Allah'ın emrini yerine getirmemiz lazım. O şeytani akıl Allah'ın emir emrettiği o e, İslam'ın beş şartını yasaklamıyor. Niye? Yasaklarsa tepki görür. Tepki görür ama bunu öyle bir şeytani akılla, öyle bir şeytani akılla bizi bizlikten çıkarmış ki, bizi bizlikten çıkarmış ki, biz Allah'a ibadet ediyoruz zannıyla farkında olmadan, farkında olmadan şeytana ibadet eder hale getirilmişiz. Getirilmişiz ama farkında değiliz. Örneği vereceğim, acele etmeyin. Şimdi Biz namazı, orucu falan, zekatı her biri ayrı bir konu. Her birini ayrı bir örnekle size izah edebilirim. Hepsini. Ama İslam'ın beş şartından bir tanesi olan hacdan bir örnek vereceğim. Hac, hac, hac örneğinden. Bir Müslüman, zengin bir Müslüman, zengin bir Müslüman hac yapması farzdır. Allah'ın emridir. Ama o Müslüman ne yapıyor biliyor musun? Allah'ın emrini yerine getireyim diye hacca gidiyor. Hacca gidiyor, hac vazifesini yapmaz, yapmak için. Orada kurban kesiyor. Orada işte gerekli şeyleri yapıyor. Ziyaretleri şurayı burayı ediyor. Ama yaptığı bütün masrafları, harcamaları gidiyor orada hac bölgesinde bırakıyor. Şeytani akıl oraya bir bekçi dikmiş. Bir, bir bekçi koymuş. Demiş ki bu Müslümanların bu harcamalarını toplayacaksın, getirip bana göndereceksin, bana vereceksin. Nasıl? Hacca gidiyorsun sen ibadet aşkıyla gidiyorsun. İbadet yapayım diye gidiyorsun. Ama yaptığın tüm harcamaları Suud, Suud e, bekçileri, yani şeytanın bekçileri, Suud, Suud, Suudi Arabistan diyoruz ya, onları, o, o kurbanları, o etleri, o yapılan harcamaları derleyip toplayıp Amerikan askerlerine götürüyor arkadaşlar. Amerikan askerlerine yediriyor, gönderiyor. Hadi diyelim ki etleri göndermedi ya. Gönderiyor da diyelim ki onun dışında Suudi Arabistan'ın tüm kazancının çoğunu Amerika kendi eliyle şey Yahudi şey Suud kendi eliyle Amerika'ya veriyor. Amerika'ya teslim ediyor. Amerika şeytanı da o bekçiyi onun için koymuş oraya. Öyle şeytan. Şeytan bunlar. Şeytan. Şeytan, büyük şeytan Amerika de, boşuna söylenmemiş. İşte arkadaşlar uyanmamız lazım.
Allah bize yol çizmiş. Allah bize e, kitap göndermiş. Allah bize bir elçi göndermiş. Bir şey göndermiş. Bunun e, mesajını, bu kitabın mesajını okuyup anlamamız lazım değil mi? Bunu yapmamız lazım değil mi? İbadet, ibadet, Allah'a ibadet, Allah'a hizmet bilinçli yapılması lazım, bilinçli. Sadece namaz, oruç, zekat falan değil. Sen beş vakit namazındasın ama gidiyor adam Yahudi malını satın alıyor. Ee, şeytanın, şeytanın düzeninin, yani finansman şirketlerinin mallarını gidiyor, e, satın alıyor. Ne yapmış oluyor? Şeytana hizmet etmiş olmuyor mu? Çünkü o şeytanın e, yolunda yürüyen o şirketlere, o e, onlara isim de vereceğim. Vereceğim, vereceğim. Yani şimdi öyle bir bizi bağlamışlar ki isim vermeyeceksin, verme. Verirse şu bu. La Coca-Cola, Pepsi, şu bu, bunlar yani herhangi çok var da bunları bilmemiz lazım. Bunları satın aldığımız zaman biz bu şeytanın yandaşlarının şirketlerine para kazandırmıyor muyuz? Bunlar nereye gidiyor bu kazançlar? Sana zulüm olarak geri dönmüyor mu? Sen beş vakit namaz kıl. Namaz kıl. Ama sen cebindeki kazandığın, zar zor kazandığın beş kuruş parayı gidip de sen Yahudi malına, e, efendime söyleyeyim gayrimüslim malına harcama yaptığın zaman, bakın şunu da söyleyeyim, izah edeyim. Onlar sadece e, gayrimüslimlik diye sana mal satmıyor ha. Yani Müslüman kılığıyla da sana sat, satıyor. Müslümana sattırıyor kendi malını.
Kim satarsa satsın, o mal kime kime e, hizmet ediyorsa, kime geliri kime gidiyorsa ona hizmet ediyor demektir. O yüzden İslam dışı İslam dışı e, ürünleri, helal olmayan e, ürünler, mallar, İslam e, Müslümanlara faydası olmayan olmayan malları satın almamak gerekir. Neden? Çünkü Allah'a değil de şeytana hizmet etmiş oluruz da ondan. Ama Allah da Yasin suresinin altmışıncı ayetinde La ta'budu'ş şeytan innehu lekum aduvun mubin diyor. Şeytana ibadet etmeyin. Ya işte sor, şeytana ibadet ediyor musun diye sor. Kimse ben ediyorum demez. Demez. Ama Allah onu kastetmiyor ki. Yani e, şeytana namaz kimse kılmıyor. Ama şeytanın yolunda gidiyor. Şeytanın e, taraftarlarına hizmet ediyor yani. İşte o ibadet odur. E, batıla hizmet ediyor. Batıla hizmet ediyor. Bu sebeple uyanık olmamız lazım. Biz Allah'a ibadet etmemiz lazım. Çünkü bizi bizi kendisine ibadet edelim diye yarattı. Ee, biz de bu varlık sebebimizi yerine getirmemiz lazım. Yerine getirmemiz lazım. Allah'a ibadet etmemiz lazım arkadaşlar. Bir şekilde bu yaratılış gayemize uygun bir şeyler yapmamız lazım. Namaz kılanlar, Fatiha'yı okuyanlar her zaman söylüyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yani söz veriyoruz. Her Fatiha'yı okuduğumuzda Allah'a söz veriyoruz. İyyâke na'budu. Yani sana ibadet edeceğiz. Ve iyyâke nesta'in. Yardımı da senden istiyoruz. Ücretini senden istiyoruz. Başkasından istemiyoruz. Biz sana hizmet edeceğiz. Sana sen yardımı senden de al, e, istiyoruz. Başka başka böyle bir amacımız yok diye söz veriyoruz. Bu sözümüzde duralım bari. Bari duralım arkadaşlar. Şey, şeye söylüyorum. Ee, sadece bu söz verenlere en azından söylüyorum. Sözümüzde duralım. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyenler lütfen rica ediyorum. Allah rızası için Allah'a verdiğiniz sözde durun arkadaşlar. Duralım. Hep beraber duralım. Diyerek sizleri Allah'a emanet ediyorum. Ee, yirmi sekizinci dakikadayım. Burada noktalıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ee, Allah bizleri hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı da batıl bilip batıldan kaçmayı hepimize nasip eylesin diyerek sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.